Merhaba arkadaşlar. Bugün servisimize bir kasa geldi. i7 13. nesil 3060 bir ekran kartı var üzerinde. Bayağı güzel lüks bir kasa. Gel gelelim bu kadar lüks olmasına rağmen Battlefield 5'te almış olduğumuz bir hata var. Battlefield'in orijinal parayla aldığımız Steam'den bir ürün. Bunu açtığımız zaman oyun ekranına geldiğinde oyun donuyor, kilitleniyor ve kendi kendine kapanıyor. Birkaç makale okudum, birkaç video izledim ama hiçbirinde yeterli bir sonuç bulamadım. Bulamadığım için de bu videoyu çekmek istedim. Problem ekran kartından kaynaklı. Ekran kartının son sürümün güncellemesini yaptım veya anakartın bütün son sürüm driverlarını indirdim, BIOS'unu güncelledim ama hiçbir şekilde sonuç vermedi. Yani yapılması gereken bütün işlemleri yaptık. Ne yazık ki sonuç vermedi. Şimdi oyun açılıyor. Nerede hata verdiğimiz bölümüne geldiğinde orayı anlatayım. Bu şekilde açılıyor. Şurada da sağ üst köşede yüklemeye çalışıyor. Ya bazı oyunlar bazı ekran kartlarıyla uyumlu olmuyor. Bir şekilde eşleşmiyor veya randıman vermiyor. Bu da böyle bir ekran kartı tahminimce. Şu an açılıyor. Bilgisayarın fan sesleri falan zaten programı açmaya çalıştığını söylüyor. Ana ekranına geliyoruz. Başlat düğmesine bastım. Açılıyor mu diye. Evet. Bu ekran geliyor. Bazen rengi farklı geliyor. Bazen menülerden geçiş esnasında kilitleniyor ve buna benzer şeyler. Bu yaptığımız işlemde sizin bilgisayarınızın da böyle olacağı anlamına gelmiyor. Sadece birilerine bir yardımı dokunabilir diye yayınlıyorum ve programdan attı. Veya şimdi tekrar çalıştıralım. Bazen de çok enteresan bir şekilde oyunu açıyor, menüsü geliyor, gene kapatıyor. Oyunu hala açmaya çalışıyor.
Uyumluluk modu, görev yöneticisi, yani programı yönetici olarak çalıştır. Hepsini yaptık. Hiçbiri çözüm sunmadı. En azından şüpheleneceğiniz durumu oyunu açmaya çalışıyor. Sesi de bu. Oyun geldi. Kapandı. Problem bu. Bilgisayarımızı kapatıyoruz. Şimdi problemin nereden kaynaklı olduğunu öğrenmek için bilgisayarımızın ekran kartını çıkartacağız. Bilgisayarı kapattıktan sonra elektrik fişini söküyoruz. Açma kapama düğmesine birkaç kere basıyoruz ki makinenin içindeki statik elektrik gitsin. Ve ekran kartımızı söküyoruz. Çıkan ekranımızı da kablomuzu da onboard ekran kartını, tabi sizin ekran kartınız onboard olmayabilir. Enerjimizi verdik ve açma kapama düğmesine bastık. Yani şu an ekran kartımızı devre dışı bıraktık. Onboard ekran kartıyla deneyeceğiz. Program çalışıyor mu çalışmıyor mu? Makinenin açılmasını bekliyoruz. Makinemizin şifresi var. Girdik. Makinede internet var. Ben direkt programı açtık. Daha önceki videolarda da Battlefield'in açılmaması ile ilgili bir videomuz var. Battlefield bu gibi şeyleri yapıyor yani. Şu an bilgisayar bir öncekine göre daha yoğun bir şekilde çalışıyor. Sesinden de belli.
Şuradaki logo bile, simge bile çok daha hızlı hareket etmeye başladı. Ve tıkladığın zaman problemsiz oyunu açıyor. Yani driver'mış, BIOS'muş, BIOS, Windows'un güncellemeleri bunların hiçbirinden değil. Tamamen oyunun kendisinin yazılımsal olarak hatasından geliyor. Aslında 3060 ekran kartıyla bu oyun açmayacaksa neyle açacak diye de düşünmeden edemiyoruz. Ve oyunumuz açıldı. Az da olsa yardımcı olabildiysek ne mutlu. Yani bu durumda ekran kartınızı değiştirmeniz gerekiyor aslında. İyi günler dilerim.